Muhterem Müslümanlar, Cenâb-ı Hak Miraç Gecesi huzuruna kabul buyurduğu sevgili Peygamberimizi üç büyük ikramla ümmetine geri gönderdi. Bunlardan biri ümmeti Muhammed'den olup Allah'a şirk koşmayanların eninde sonunda muhakkak cennete girecekleridir. Diğeri Âmenerrasûlü olarak bildiğimiz ve bizlere imanı, kulluğu, hesap gününü, Allah'a yakarışı öğreten Bakara Suresinin son iki ayetidir. Bir diğer müjde ise kulun Rabbi ile buluşması olan namazdır. Değerli müminler, namaz mümini koruyan manevi bir zırhtır. Huşu içinde kılınan namaz mümini hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Namaz af ve mağfiret vesilesidir. Beş vakit namaz ve cuma namazı büyük günah işlemedikçe küçük günahlara kefarettir. Aziz Müslümanlar, müminin dirilişi ancak namazla olur. Mümin namazla huzura erer. Rabbi ile olan bağını namazla kuvvetlendirir. Nefislerimiz namazla arınır, ruhlarımız namazla kemale erer. Sıradanlaşan hayatlarımız namazla bereketlenir. Cennetin kapıları bize namazla açılır. Kıymetli müminler, geliniz Miraç hediyesi olan namazlarımızı Yüce Mevla'nın rızasını kazanmaya vesile kılalım. Namazlarımızı zayi etmeyelim. Samimiyetle ve hakkını vererek eda edelim. Kötülüklere karşı bizleri koruyan bir kalkan yapalım. Aile efradımızı, göz aydınlığı çocuklarımızı namazın huzur veren iklimiyle buluşturalım. Hutbemi bir ayeti kerimeyle bitiriyorum. Ailene namazı emret ve kendin de ona devam et. Senden rızık istemiyoruz. Sana da biz rızık veriyoruz. Güzel akıbet Allah'a karşı gelmekten sakınanların olacaktır.